Neden oldu? Bir şey söyleyecek misin? Bir şey söyleyecek mi?
İnsanlar sokaklarda aç, onları çekin, bizi çekmeyin. Sokaktaki aç insanları çekin.
Geliyor geliyor. Geldi lan. Geliyor geliyor.
Hadi sana hayırlı abi.
Neden cinayet işledin?
Pişmanım.
Bir şey söyleyecek mi?
Pişmanım, Allah rızası için pişmanım başka.
Silahı sen mi kullandın?
Mesele ne? Uyuşturucu meselesi mi? Kavga mı? Neden öldürdün?
Allah'ın takdiri ilahisi.
Takdir ilahi mi? Aranızdaki sorun neydi? Bir şey söyleyecek misin?
Pişmanım.